Mars 1, duyuyor musun? Görevde olan Mars 1, görev kontrol konuşuyor. Mars 1, yanaşma vektörünüz kapalı, duyuyor musun?
Hey!
Aa, olamaz.
Olacak şey değil. Efendim, şu anda durum kontrol dışında. Mars 1'den Jüpiter'deki göktaşı fırtınasından beri haber alamıyoruz. Yakıt seviyeleri sıfıra inmiş. Yaşam desteği çalışmıyor. Onların nereye ineceklerini bilmiyoruz. Ancak yenilgileri şehri işaret ediyor. Bilemiyorum.
Durum ciddi Jerry. Arkadaşlar, yüksek alarm durumundayız. Ekibimizi sağ salim geri getirmeliyiz. Hadi bakalım arkadaşlar, herkes yerlerine. Acil durum ekiplerini bilgilendirin ve biriniz bana hemen bir kakao getirsin.
Mars 1 cevap ver. Cevap vermiyorlar.
Teğmen, durum bilgisi ver.
Sistem devre dışı. Telsiz çalışmıyor. Isı kalkanı %32'de.
Soğuk içeceğimiz de kalmadı kaptan.
Sakin ol. Bunu birlikte atlatacağız.
Teşekkür ederim. Kaybolacağım sandım. Tıpkı şu anahtar gibi.
Sorun değil Teğmen. Bunun için 7 ayımı bir teneke kutuda geçirdim. Ve tabii bu manzara için.
Manzara gerçekten nefes kesiyor.
Vay canına. Anahtarı gördünüz mü? İniş modülünü tamir etmem gerekiyor da. Ah, teşekkür ederim. Son birkaç çiviyi sıktık mı tamamdır. Önce güvenlik. Daima ve her zaman. Yapamıyorum kaptan. Dönüş hızı fazla yüksek.
Yapabilirsin çavuş. Teptiğimiz bunca yol birkaç yerine oturmayan menteşe yüzünden boşa gidemez.
Hayır! Çevrim içiyiz kaptan.
Hadi bakalım çavuş, bugün oyuncağının yararlılığını kanıtlama günü.
Aa, çalışmıyor. Yapamıyorum kaptan. Güneş holo sensörü kızartıp tost yapacak.
Yapabilirsin çavuş. Deniz vadisinin derinliği 10 kilometre. Gölgeler içinde uçacaksın yani. 10 kilometre demek 1 milyon tostu üst üste demek, öyle değil mi?
Tam olarak 482 bin tost.
Teğmen, hava durumu nasıl?
Hava durumu güneşli kaptan. Yani karbondioksit oranı artıyor.
Mükemmel. Testi başlatın. Bakalım Mars'ın Mars harikaları nelermiş?
Test başlıyor.
Hey, şu aşağıda bir şeyler buldum.
Harika bir buluş. Hadi getir bakalım.
Hiç hareket etmiyor kaptan. Yapamıyorum.
Tabii ki yapabilirsin çavuş.
Oley!
Şimdi sana altı tekerleğin bir pervaneden daha iyi olduğunu göstereceğim.
Tekerlerin drone'uma kurban gidecek. Hah, benim o.
Hiç sanmıyorum.
Mükemmel test, mükemmel buluş.
Mars 1, bizi duyuyor musun? Cevap ver.
Görev kontrol, bizi duyuyor musun? Biz elimizde çok bir şeyle. İniş ışıkları.
Flap açıları 30 derecede ve bütün düğmeler açık konumda inmeleri gerekecek.
Sizi net bir şekilde duyabiliyoruz Mars 1. Son durum nedir? Kakaoyu bırakmak için en kötü günü seçmişim.
Bas şuna.
Hayır ona değil, buna bas.
Durumumuz iyi. Ufak bir yön sorunumuz var. Uçağın gövdesi çalışmasa da biz eve geliyoruz. Yani çöreklerimizi hazırlayın.
Anlaşılan doğaçlama yapmamız gerekecek.
Çok sıcak olacak.
Pekala, kutupları keşfetmeye hazır mısın?
Tabii ki. Eksi 200 dereceye kadar ısı yalıtımlı ve buz pateni için programlandı.
Hadi herkes yerlerine. Yeni görevin başlamasına sadece o tost Yeni emirlerimiz var arkadaşlar. Robotu solar sistemin en büyük yanardağına gönderiyoruz. Olympus Mons. Ve bunu bilim için yapıyoruz.
Yanardağ mı? Ama robot aşırı soğuk hava şartları için konfigüre edildi. Sıcakla asla baş edemez.
Olympus Mons yaklaşıyor.
Ve robotu saldık.
Ama robotun ısı kalkanı yok.
Yanardağ patlamadığı sürece hiçbir şey olmaz. Hay aksi.
Harika. Geriye sadece 21 kilometrelik bir tırmanış kaldı.
Oto imha ne kadar da akıllıca bir hamle çavuş. Hay aksi.
Uh-oh.
Işıkları yak çavuş. Aa, kötü görünüyor. Arkadaşlar hadi herkes mekiğe. Ama hayır.
Wow!
Oh.
Motor hala çalışmıyor. Jüpiter'e doğru gidiyoruz. Telsiz de kapalı.
Televizyonda da eski püskü çizgi filmden başka bir şey yok.
İşte bu. Herkes dışarı. Hadi şu tekneyi ittirelim. Jüpiter yer çekimini mancınık gibi kullanarak kendimizi eve fırlatacağız.
Zamanlama mükemmel olmalı. Yoksa asla yapamayız. Oksijen tüplerinizin itiş gücünü kullanın. Ve 5, 4, 3...
Başardık. Bizi bu saatten sonra durduracak tek şey ölümcül bir göktaşı fırtınası.
Ölümcül göktaşı fırtınası.
Yapamayacağız kaptan. Ciddi hasar görüyoruz.
Kontroller çalışmıyor. Dünyanın atmosferine girerken yanıp kül olmadan önce duramayacağız.
Birkaç uzay kayası bizim mutlu sonumuza asla mani olamayacak.
Mars 1. Cevap ver. Mars 1.
Efendim, sanırım onları kaybettik.
Buna inanamıyorum.
Görev kontrol, görev kontrol. İniş alanını kaçırdık ve şehir merkezine doğru gidiyoruz. Sanırım zor yoldan eve dönüyoruz.
Yardım yollayacağız. Bütün parçalarınız doğru yerlerde, inin yeter ki.
Hazırız amirim.
Çörek.
Bu aynı Stroparça'nın minyatürü ve Borisopparça'nın uzay modeli gibi.
Evimizin lezzeti.